Fahiş fiyatlar nedeniyle ikinci el piyasasında araç satımları durma noktasına geldi. Bugün işletmeci Mehmet Bey'den bilgi alacağız. Mehmet Bey, ikinci el piyasasında araçlar fiyatları ne durumda?
Araç fiyatları şu an çok yüksek. Yüksek olmasının en büyük temel nedeni döviz kurları. Döviz kurları yüksek olduğu için araç fiyatları da yüksek. İkinci sebep ise tedarikte sıfır araçların olmaması. Üçüncü sebep ise en büyük sebeplerden biri herkesin alım satımcı olması, ayaküstü araç alıp satması. En büyük nedenlerden biri de bu. Artık halk araca binmek için değil, parası olanların yatırım aracı gözüyle bakması sebebiyle yükselmekte. Başka da hiçbir sebebi yok zaten.
Peki şu an satışlar ne durumda?
Şu an satışlar son 2 aydır yok denecek kadar az. Biz 2 aydır sanırım bir şey satamadık. Bu gidiş herhalde bir 2-3 ay daha satamayız, öyle görünüyor.
Peki halk arasında Mart ayında araç fiyatlarında bir düşüş yaşanacağı söyleniyor. Böyle bir söylenti var.
Buradan güzel halkıma araç fiyatlarının gerçekten düşeceğini tahmin edebiliyorum demek isterdim ama öyle bir ümide kapılmasınlar.
Peki yükselir mi?
İsterdik. Yani yükselme biraz frenledi ama düşmeyi unutsunlar ne yazık ki. Döviz kuru düşmedikçe, sıfır araç ülkeye girmedikçe ve her meslekten insanın bu işi yapmayı bırakmadıkça araç fiyatları düşmez. Düşmez.
Peki sıfır araçlarda 6+6 sistemi geldi. Bu araç ikinci el araç piyasasını nasıl etkiler? Fiyatlarda düşüş mü yaşanır, yükseliş mi?
Bu gelen yeni kanunun diyelim, bunun araç sektörüne hiçbir faydası olmaz. Bugün biz galericiler gidip sıfır araç almıyoruz. Alamayız da zaten çünkü sıfır araç yok. Sıfır aracı alan genellikle hani ayaküstü dedim ya, ayaküstü insanlar. Bugün sıfır araç bulunmadığı için bulunmayan bir şeyin de düşme fiyatı ne yazık ki imkansız. Dediğim gibi ne zaman sıfır araç gelmeye başlar, döviz kuru düşer, işte o zaman araç fiyatları da düşmeye başlar.